Sessiz kalmak bazen zayıflık değildir. Bazen sessizlik, en güçlü çığlıktır. Birisi seni küçük düşürmeye kalktığında, hemen kendini savunmaya çalışma. Onlara açıklama borçlu değilsin. Çünkü kendini açıklamak, onların oyununa katılmak demektir. Tepki verdiğin an, kontrolü onlara teslim etmiş olursun. O an senin değil, onların sahnesidir. Her tepkinde, onlara düğmelerinin nerede olduğunu gösteriyorsun. Ve en kötüsü, bu düğmelerin işe yaradığını kanıtlıyorsun. Machiavelli'nin yüzyıllar önce fark ettiği gibi, dünya duygulara saygı duymaz, onları gözlemler ve kullanır. Birisi sana saldırdığında, seni kızdırmaya çalıştığında, çoğu zaman amaç seni incitmek değil, seni çözmektir. Her öfke patlamanda, her savunmanda onlara seni nasıl manipüle edeceklerini öğretiyorsun. Ve onlar da bu dersi çok hızlı öğreniyorlar. İnsanlar sana hakaret ettiklerinde aslında senden nefret ettikleri için değil, senin gücünü sınamak için yaparlar. Seni sarsabiliyorlar mı, görmek isterler. Eğer kim olduğunu birkaç kelimeyle yıkabiliyorlarsa, zaten o kimliği sen değil, onların onayı inşa etmiştir. Tarihin en güçlü adamları bile tartışmaları kazanarak değil, sessiz kalarak galip geldiler. Çünkü sessizlik, karşı tarafın kendi zayıflığını açığa çıkardığı bir aynadır. Kendilerini savunmadılar. Çünkü savunmak, saldırganın kurallarına göre oynamaktır. Ve işte karanlık gerçek şu. Dünya, bağıranı değil, susarken bile hala hakimiyet kurabileni dinler. Tepki veren kendini açık eder. Sakin kalan kontrolü elinde tutar. Bir hakaret sadece saldırı değildir. Bu bir yoklama, bir davettir. Dünya aslında sana şunu sorar. Sen kim olduğunu gerçekten biliyor musun, yoksa sana hatırlatmam mı gerekiyor? Sen duygusal cevap verdiğin anda gücünü devretmiş olursun. Başkasının senin değerini tanımlamasına izin vermiş olursun. Ama yerinde kalabilen, fırtına koparken merkezde sabit duran kişi. İşte o insandan korkulur. Saldırgan olduğu için değil, okunamadığı için. Çünkü hiçbir şey insanları, senin sessizliğine verdikleri tepki kadar hızlı maskesiz bırakmaz. Bu yüzden, bir dahaki sefer biri sana hakaret etmeye kalktığında onlara enerjini verme. Konuşmalarına izin ver. Bırak gürültüleri kendi güvensizliklerinde yankılansın. Çünkü gerçek şu, sarsılmadığını ispatlamaya çalışan insanlar aslında en kırılgan olanlardır. Gerçekten güçlü olanlar geri atılmaz. Sadece izlerler. Machiavelli'nin dediği gibi, başkalarını kontrol eden güçlü olabilir. Ama kendini kontrol eden daha da güçlüdür. Şimdi senden bir şey istiyorum. Aşağıya şunu yaz, sessizliğim benim gücüm. Birinci madde, hakaretin psikolojisi. Her hakaret gizli bir niyet taşır. Söylenen kelimeler yüzeydir. Asıl amaç kontroldür.
İnsanlar hakaretleri birer sondaj gibi kullanır. Seninle alay ettiklerinde, görünüşünü eleştirdiklerinde, değerini sorguladıklarında ya da seçimlerine küçümseyici bakış attıklarında, aslında zihnine hangi noktalardan nüfuz edilebileceğini ölçmeye çalışırlar. İletişim kurmuyorlar, deney yapıyorlar. Amaçları duygusal bir reaksiyon üretmektir. Ateşinin yükseldiğini görmek. Hangi duyguların sistemini ele geçirdiğini keşfetmek isterler. Bu yüzden hakaretler rastlantı değil, zayıflığı açığa çıkarmak için kasıtlı yerleştirilmiş tetikleyicilerdir. Aslında bir hakaret, hedefinden çok söyleyeni ifşa eder. Yine de çoğu insan bunu algılayamaz. Olayı kişiselleştirir, içine dahil olur ve farkında olmadan duygusal verilerini karşı tarafa teslim eder. Machiavelli'nin uyarısı burada anlam kazanır. Yöneticilerince okunaksız kalmak bir erdemdir. Çünkü öngörülebilirlik iktidarın sonudur. Birinin sana hakaret etmesi saldırı değil, bir ölçektir. Sizi kıracak noktanın neresi olduğunu, hangi gerçeğin ifşa olmasından korktuğunuzu test ederler. Ve ne yazık ki, cevap verdikçe onlara daha çok bilgi verirsin. Hangi kelimelerin seni keskinleştirdiğini gösterir. Bir dahaki sefere hangi silahı kullanacaklarını öğretirsin. Küçük bir duygusal sınav olarak başlayan şey, tekrarlandıkça bir kontrol mekanizmasına dönüşür. Sonunda ayakların yerden kesilene dek devam eder. Bu psikolojiyi çözmüş olanlar oyunu baştan oynarlar. Test edilen değil, gözlemleyen olurlar. Başkalarının iç çalkantılarını, paniklerini ve küçük gösterilerini sakin ve soğukkanlı bir mesafeden izlerler. Müdahale etmez, kanıtlara ihtiyaç duymazlar. Çünkü gerçek şu: sana hakaret edildiğinde ve sen sessiz kaldığında, karşı taraf şaşkına döner. Deneyleri başarısız olur, kontrol kurma arzuları çatırdar. Sessizlik, onların öfkesi ve küçümsemesi kadar etkili bir yakıcıdır. Karşılarında bekledikleri reaksiyonu bulamazlar, şaşırır ve zaafları kendi içinde yankılanır. İnsanlar bu yüzden merak eder. Bu adam neden bağırmıyor? Bu kadın neden yüzünü buruşturmuyor? Alaycılığa tepkisiz kalan bir zihin, karşıdakinin kabuğunu çatlatır. O an güç sessizce el değiştirir. Kontrolden çıkmış gibi görünen kişi aslında elindeki ipleri sıkılaştırmıştır. Machiavelli'nin dediği gibi, insanlar o kadar basittir ki, aldatılmaya hazır birini her zaman bulur. Onun kastettiği şuydu: duygular bizi öngörülebilir kılar. Öngörülebilirlikse manipülasyonu kolaylaştırır. Öfkesini, gururunu veya onay arayışını kontrol edemeyen insan, başkalarının ritmine göre hareket eder. Hep bir adım geride, hep savunmada. Ama niyet okumayı bilen, kelimelerin ardındaki mantığı çözmek için anı uzatan kişi manipüle edilemez hale gelir. Tepki vermeden önce düşünen, duygunun verdiği tuzakları analiz eden kişi, karşı tarafın aletini işlemeyecek kadar soğuktur. Bu yüzden bir dahaki sefere biri sana sözlü zehir savurduğunda, Zehri özümseme, analiz et. Tepki verme, izle, ölç, not et. Kaydet bunu. Her hakaretin içinde, onu söyleyen kişiyle ilgili küçük bir gerçeklik kırıntısı gizlidir. Kendi güvensizlikleri, kıskançlıkları ve dikkat çekme çabaları. Hakaret bir silah değil, bir ayna gibidir. Atan kişinin dengesizliğini yansıtır. Bunu fark ettiğin anda artık hiçbir kelime seni gerçekten yaralayamaz. Çünkü artık sadece duymuyorsun, deşifre ediyorsun. Ve birini çözebildiğinde etkileşimi de yönetirsin. İşte duygusal zekanın ardındaki gerçek güç budur. Yumuşaklık değil, stratejik farkındalık. Şimdi senden bir şey istiyorum. Yorumlara şu olumlamayı bırak, gürültünün içinden görüyorum. 2 numara, Machiavelli ilkesi, çerçeveyi kontrol et. Güç her zaman hakimiyetle ilgili değildir. Çoğu zaman çerçevenin kim tarafından belirlendiğiyle ilgilidir. Anlamın tanımlandığı o görünmez alanla. İnsanlar güçlerini zayıf oldukları için değil, başkasının çerçevesini kabul ettikleri için kaybederler. Birisi sana hakaret ettiğinde aslında seni kendi sahnesine davet ediyordur. Kaos, öfke ve duygusal tepki üzerine kurulu arenasına. Ve sen tepki verdiğin anda kendi zeminini terk eder. Onun kurallarına göre oynamaya başlarsın. Machiavelli şunu anlamıştı. Çerçeveyi kim kurarsa sonucu o belirler. İnsanların çoğu gerçeğe değil, algıya göre yaşar. Bu yüzden algı, çıplak gerçekten daha etkilidir. Güç burada doğar. Bu yüzden zeki insanlar, başkasının algısının içinde kavga etmez. O algının şeklini dışarıdan değiştirirler. Hakaret karşısında sakin kaldığında tam olarak bunu yaparsın. Çerçeveyi anında kaydırırsın.
Onlar saldırgan görünür. Sen sabit görünürsün.
Artık mesele söylenen kelimeler değildir. Senin sükunetin ile onların dengesizliği arasındaki farktır. Bir anda, mikroskop altında olan sen değil, onlardır. İşte bu yüzden duygusal kontrol sadece olgunluk değildir. Bu bir taktiktir. Her ego savaşına girmemeyi seçtiğinde hiyerarşiyi sessizce yeniden yazarsın. Artık sahnenin parçası değil, sahneyi izleyen olursun. Ve unutma, gözlemci her zaman daha üstte durur. Tepki veren kendi statüsünü düşürür. Merkezde kalmak, bir çekim alanı kurmaktır. Bu, saldırıdan sonra paniğe kapılmayan ve rakibinin hata yapmasını bekleyen bir satranç oyuncusuna benzer. Hemen hamle yapmak yerine pozisyonu incelikle değiştirir. Karşı tarafı kendi aşırılığının içine çeker. Machiavelli'nin sözünü hatırla. Bilge olan, aptalın sonunda yaptığı şeyi hemen yapar. O bununla şunu söylüyordu. Kontrolsüz bir tepki seni tahmin edilir kılar. Çerçeveyi kontrol etmekse seni zamansız yapar. Sen sakin kaldığında insanlar bir anda kendi duygularını sorgulamaya başlar. Ben niye bu kadar sinirliyim?
Diye düşünürler. Saldırılarının haklı olup olmadığından bile şüphe etmeye başlarlar. Senin sükunetin, onların disiplinsizliğini yansıtan bir aynadır. Seslerini yükseltebilirler. Ama sessizliğin odayı daha da gerer. Seni provoke etmeye çalışabilirler. Fakat sarsılmaz enerjin onların çocuksu tarafını açığa çıkarır. Ve sonunda, saldırılarındaki güven çöker. Çerçeve kırılır. Gerçek bir Machiavelli takipçisi onay aramaz. O, odanın duygusal sıcaklığını belirleyen kişidir. Gücü aramaz, çekimi yaratır. Baskın olmaya çalışmaz, başkalarının uyum sağlaması gereken bir merkez haline gelir. Bu dengeye ulaştığında artık insanlara tepki vermezsin. Onlar sana tepki verir. İşte o anda görünmez etki alanına adım atarsın. Çünkü en güçlü güç, sessiz ve zahmetsizdir. Kelimelerle değil, varlıkla yön verir. Unutma, çerçeveni kontrol etmek, anlamı kontrol etmektir. Anlamı kontrol etmek, zihinleri kontrol etmektir. Fırtınanın ortasında sakin kaldığında, güç dinamiğini tek kelime etmeden yeniden yazarsın. Bu yüzden soğukkanlılık zayıflık değil, kısıtlama kisvesi altına gizlenmiş otoritedir. Yorumlara bu cümleyi bırak, çerçeveyi ben kontrol ediyorum. Üçüncü prensip, sessiz otorite. Sessizlik çoğu zaman yanlış anlaşılmıştır. Dünya sessizliği korkaklık ya da kararsızlık olarak görür. Ama Machiavelli farklı düşünüyordu. Sessizlik, gücün yokluğu değil, onun en saf halidir. Sessizlik gücün eksik hali değil, doruk noktasıdır. Oda gürültüyle dolmak için çırpınırken sessiz kalabilen kişi, gerçek otoriteye sahip olan kişidir. Birisi sana hakaret ettiğinde, en etkili tepki savunmaya atılmak ya da karşı saldırıya geçmek değildir. En etkili tepki, sakin ve bilinçli bir dinginliktir. Bu dinginlik, kelimelerin asla taşıyamayacağı bir psikolojik ağırlık taşır. Karşındakini kendi boşluğuyla yüzleştirir. İnsanlar hakaret ederken aslında seni tetiklemek isterler. Bir dalgalanma beklerler. Sözlü taş atarlar ve suyun kabarmasını izlemek isterler. Fakat su kıpırdamazsa huzursuz olurlar. Neden tepki vermedi? Bana neden savaş açmadı? Diye düşünmeye başlarlar. Zihinleri kendi etkilerini sorgular. Bu iç huzursuzluk önce rahatsızlığa, sonra garip bir saygıya dönüşür. Çünkü insanlar içgüdüsel olarak okuyamadıkları şeye saygı duyarlar. Gürültülü ve kontrolsüz olan açıktır, şeffaftır, tahmin edilebilirdir. Sessiz ve sarsılmaz olan ise çözülemezdir. Gizemlidir.
Machiavelli'nin söylediği gibi, aslan tuzaklardan kendini koruyamaz, tilki ise kurtlardan korunamaz. Yani gerçek güç, tek bir formda değil, stratejik dengededir. Hem sessizliğin zekası hem varlığın ağırlığı birlikte hayatta kalır. Tuzakları tanımak için tilki, kurtları yıldırmak için aslan olmak gerekir. Suskunluk hem tilki kurnazlığını hem de aslanın heybetini barındırır. Sessizliğin içinde tehlikeyi gizlerken düşüncelerini saklarsın. Hiçbir şey söylemediğinde insanlar kendi hikayelerini örer. Korku, şüphe veya hayranlıkla. Ve paradoks şu: bu imgeler senin kelimelerinle değil, onların kafalarında doğar. İşte sessiz otoritenin parlaklığı budur. Başkalarının kendini açığa çıkarmasına izin verirken, kendin okunamaz kalırsın. Siyasette, ilişkilerde, iş dünyasında az konuşan kişi sıklıkla üstünlüğü elinde tutar. Çünkü gizemi koruyan kişi tahmin edilemez ve bu da güç verir. Gereksiz sözcükler iç dünyana dair ipuçları verir. Sessizlik ise bu ipuçlarını saklar ve karşı tarafı sürekli tahmine zorlar. Güç her zaman yüksek sesle ilan edilmez, çoğu zaman ima edilir. Durgunluk güven verir. Cevap vermediğinde aslında net bir mesaj gönderiyorsundur. Enerjime değmezsin. Bu mesaj, rastgele bir karşılıkta söylenecek her kelimeden daha yüksek sesle yankılanır. İnsanlar saldırılmaktan çok, görmezden gelinmekten korkar. Birini görmezden almak, o kişiden onay ve önem çalmaktır. Huzurunu bozma girişimlerinin boşa çıktığını haykırmaktır. Bu yüzden sessizlik, başkalarının kendi gürültüleriyle yüzleşmesine neden olarak bir tür tahakküm kurar. Senin sükunetinle karşılaşan çoğu insan dayanamaz. Seni üstünlükle ilişkilendirir ve o algıyla yükselirsin. Akıllı kişi dikkat için kavga etmez. Kısıtlayarak, az söyleyerek varlığını sağlamlaştırır. Sessizlik, gösterişin tersine, bilinçli bir stratejidir. Sessizlik pasiflik değildir. Sessizlik, duygusal disiplindir. Kontrolü görünür kılan sanattır. Sözlü saldırı altındayken sakin kalmayı öğrendiğin an, sahnedeki hedef olmaktan çıkıp sahnenin gücüne dönüşürsün. Artık saygı istemezsin. Sessizliğin zaten saygı yaratır. Şimdi senden bir şey istiyorum. Yorumlara şu cümleyi bırak. Sessizliğim saygı uyandırır. Dördüncü ilke, öz farkındalık, bağışıklık yaratır. Seni acıtan her hakaret aslında iyileşmemiş bir yaranı işaret eder. Kelimeler yalnızca içindeki hala onay arayan, hala saklayan, hala korkan parçana çarptığı için can yakar. Gerçek güç, bunu fark ettiğin anda başlar. Dünya, senin tamamen kabul ettiğin bir şeyi sana karşı kullanamaz. Kendini o kadar iyi tanıdığında ki hiçbir görüş senin iç imajını sallayamıyorsa, duygusal bağışıklık geliştirirsin. Machiavelli'nin inandığı şey tam olarak buydu.
Güç kibirden değil, insan doğasını ve kendi doğanı anlamaktan doğar. Biri senin zayıf noktanı hedef aldığında aslında senin farkındalık eksikliğine oynar. Savunmanı, inkar etmeni, öfkelenmeni bekler. Çünkü tepki, açılmış bir yarayı ele verir. Ama öz farkındalık bu oyunu bozar. Hakareti tehdit olmaktan çıkarır ve veriye çevirir. Neden bunu söylediler? Diye sormayı bırakırsın. Bu beni neden etkiledi? Diye sormaya başlarsın. Ve o tek yön değişimi her şeyi değiştirir. Bu farkındalık seni duygularının kuklası olmaktan çıkarır, algının ustasına dönüştürür. Kusurlarını sahiplendiğinde, başkalarının onları sana karşı silah olarak kullanma gücünü elinden alırsın. Birinin sana kibirli dediğini düşün. Eğer özgüvenin çoğu zaman kibirle karıştırıldığını biliyorsan, o söz seni artık rahatsız etmez. Egonla değil, anlayışınla bakarsın. Her hakaret, hala dış onaya ne kadar bağımlı olduğunu gösteren bir ayna haline gelir. Ama bir kez o bağımlılıkla yüzleştiğinde, zincir çözülür. Machiavelli'nin dediği gibi, insanları onurlandıran unvanlar değil, unvanları onurlandıran insanlardır. Bu söz bize bir gerçeği hatırlatır. Değer verilmez, yaratılır. Değerini içeriden tanımladığında hiçbir dış yorum onu azaltamaz. Sana hakaret eden kişi, senin değil, kendi sınırlarını anlatır. Öz farkındalık, algını bir zırha dönüştürür, seni dokunulmaz yapar. Artık duyguların tarafından yönetilmezsin, onları izlersin. Öfkenin yükseldiğini fark eder ama sakinliği seçersin. Saygısızlığın sızısını hisseder ama onu büyütmezsin. Artık hiçbir şeyi kanıtlaman gerekmez. İşte bu soğukkanlılık, duygusal kaostan beslenen insanları dehşete düşürür. Çünkü onlar senin kırılmanı beklerken, sen düşünmeyi seçersin. Ve o an, sessizliğinin zayıflık değil, saf kontrol olduğunu anlarlar. Duygusal bağışıklığın sırrı şudur. Sahiplendiğin bir şey seni artık yaralayamaz. Kusurlarınla barıştığında, eleştiri sadece arka plandaki uğultuya dönüşür. Yükünü kaybeder. Bir zamanlar can acıtan kelimeler artık boş gelir. Çünkü güvensizliğin o kelimelere tutunacak bir yer bırakmaz. Onları artık çıplak hakaret olarak değil, farkındalık üzerinden duyarsın. Yıkılmaz olmak kusurlarını saklamakla değil, onları öylece kabul etmekle başlar. Onları sen sahiplendiğinde kimse onları sana karşı silah olarak kullanamaz. İşte tam o noktada varlığın değişir. İnsanlar bunu hisseder. Artık kendi fikirlerinin sana nüfuz etmediğini fark ederler ve bu onları rahatsız eder. Tepkisellikten ustalığa evrilmişsindir. Gücün, başkalarının yanıldığını kanıtlamaktan gelmediğini anlamışsındır. Güç, onların seni asla tanımlayamadığını bilmektir. Yorumlara bunu yaz.
Ben dokunulmazım. Beşinci ilke, onların saldırılarından bilgi çıkar. Sana yöneltilen her hakaret aslında bir itiraftır. Seni aşağı çekmek için kullandıkları kelimeler senin kim olduğundan çok, onların kendi iç çatışmalarını anlatır. Kıskançlık yaşayan biri karşısındakini kibirle suçlar. Güvensizlik içinde boğulan biri başkalarını sahte, yapay özgüvenli, fazla gösterişli olmakla suçlar. Gerçek basittir. İnsanlar içlerinde yüzleşemedikleri şeyleri dışarı yansıtır. Machiavelli bunu açıkça görmüştü. Zayıf olanların öfkelerini ahlak gibi pazarladığını, kıskançlıklarını kaygı gibi sunduklarını gözlemlemişti. Birisi sana hakaret ettiğinde bu çoğu zaman seninle ilgili değildir. Senin yanında hissettikleri rahatsızlığın dışarı sızmış halidir. Onların tepkisi, kendi eksiklerinin haritasıdır. O yüzden kırılmak yerine stratejist gibi dinlemelisin. Hakareti veri gibi işlemelisin. Çünkü hakaret, onların seni nasıl algıladığını, senden ne kadar tehdit hissettiklerini ve egolarının nerede çatladığını gösterir. Her hakaret bir ipucudur. Bu ipuçları, nasıl daha dayanıklı olacağını öğretir. Bu yüzden duygusal zekası yüksek insanlar misillemeye vakit harcamaz. Onlar anlam toplar. Machiavelli şöyle der: bir hükümdarın zekasını anlamanın ilk yolu, çevresindeki adamlara bakmaktır. Aynı ilke gündelik hayatta da geçerli. Bir insanın başkaları hakkında nasıl konuştuğunu dinlersen, aslında onun ruh halini görürsün. Birinin ağzından zehir dökülüyorsa, bu çoğu zaman bir saldırı gücü değildir. İçeride süren bir savaşın işaretidir. Düşmanlık, kuvvet göstergesi değil, acı sinyalidir. Bu gerçeği görebildiğin anda artık onların kontrol alanında değilsin. Duyguyla değil farkındalıkla hareket etmeye başlarsın. Tepki vermek yerine analiz edersin. Onaylanma ihtiyaçlarını, önemsenme açlıklarını, beni fark et diye bağıran o ince çığlıkları görürsün. Zeka sahibi insan hakareti kişisel almaz, çünkü her kelimenin aslında konuşanın kendi psikolojisinden bir iz taşıdığını bilir. Sakin kaldığında onların tonunu, yüzünü, ısrarını izlemeye devam edersin. Konuştukça daha çok kendilerini açarlar.